Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere akvaryum ısıtıcıları hakkında bilgiler vereceğim. Beslemiş olduğumuz balıkların çoğu farklı kıtalardan ülkemize geldiği için akvaryum sıcaklığını da onların gelmiş olduğu ülkeye göre ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Onların doğal ortamlarındaki sıcaklığa göre ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de bu tarz ısıtıcıları kullanıyoruz. Bunların pet shop'larda yirmi beş watt, elli watt, yüz watt, iki yüz watt, üç yüz watt gibi farklı türleri var. Bunu nasıl belirliyoruz? Bunu akvaryumumuzun boyutuna göre belirliyoruz. Örneğin yüz litre bir akvaryumumuz varsa yüz wattlık bir ısıtıcı kullanmamız yeterli olacaktır. Daha küçük bir akvaryumumuz varsa daha küçük wattlarda kullanmamız yeterli olacaktır. Isıtıcının çalışma mantığı ise arkadaşlar suyun sıcaklığını dengelemektir. Suyu ısıtmak değil bunun amacı, suyun sıcaklığını dengelemektir. Belli bir süre çalıştıktan sonra, akvaryumu ısıttıktan sonra istenilen su sıcaklığına geldiği zaman otomatik olarak bu makine, bu cihaz duruyor arkadaşlar. Örneğin ben yirmi sekiz derecede çalıştırıyorum ciklet balıkları için ısıtıcıyı. Akvaryum sıcaklığı da yirmi sekiz dereceye geldiği zaman bu ısıtıcı otomatik olarak duruyor arkadaşlar. Isıtıcıyı taktığınız zaman arkadaşlar ısıtıcının doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol etmelisiniz. Çünkü düzenli olarak çalışmıyorsa, otomatik olarak çalışmıyorsa ya da bozuksa balıklarınızın ölümüne sebep olabilir arkadaşlar yüksek sıcaklıktan dolayı. Bu nedenle bu cihazı ilk aldığınızda akvaryuma taktığınız zaman bir derece ile akvaryumun sıcaklığını düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Isıtıcı yirmi sekiz dereceye ayarlıysa ve akvaryum suyu sıcaklığı da ölçtüğünüz zaman otuz otuz beş derecelere çıkıyorsa bu ısıtıcının derecesi bozulmuştur arkadaşlar. Otomatiği bozulmuştur. O ısıtıcıları kullanmamalısınız. Nasıl ölçebiliriz suyun sıcaklığını da? Suyun sıcaklığını ölçmek için pet shoplarda dijital ya da cam termometreler satılıyor. Eskiden akvaryumun üzerine yapışan kağıtlar da vardı ancak kalmadı galiba günümüzde. Dijital ya da cam olan termometrelerden alıp suyun sıcaklığını ölçebilirsiniz. Bunu da bütçenize göre belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Cam olanlar biraz daha ucuz, dijital olanlar ise biraz daha pahalı oluyor. Isıtıcının sıcaklığını ise arkadaşlar balığın türüne göre belirliyoruz. Çünkü balıkların gelmiş olduğu yerlere göre yaşamış olduğu sıcaklıklar da değişiyor. Örneğin ciklet balıklarında yirmi dört ve yirmi sekiz derece aralığında olması idealdir ısıtıcının. Ancak Japon balıkları daha soğuk e, sularda yaşadıkları için yirmi üç yirmi dört derece gibi sularda yaşadıkları için akvaryum sıcaklığını da ona göre ayarlamanız gerekiyor. Bunu e, ayarlamadan önce balığınızın türüne göre uygun sıcaklığı belirlerseniz balığınızın sağlığı açısından daha iyi olacaktır. Bazı arkadaşlar da ısıtıcı kullanmasam olur mu diye soruyor. Eğer evinizde kalorifer varsa ve akvaryumunuz da küçük ise e, akvaryumu kaloriferin yakın bir konumuna koyarsanız arkadaşlar kalorifer de ısıtıcı görevi görecektir akvaryum için.
Ancak bunu da dikkatli bir şekilde yapmalısınız. Çünkü çok fazla yakınına koyarsanız akvaryumu aşırı derecede ısıtabilir. Yine onu da bir dereceyle ölçerek belirlemelisiniz. Akvaryumun bulunacağı konumu dereceyle ölçtükten sonra belirlemelisiniz. Isıtıcıların voltu ise arkadaşlar fiyatlara göre değişebiliyor. Örneğin yirmi beş wattlık bir ısıtıcı daha uygun fiyata satılırken yüz wattlık cihazda yaklaşık yirmi yirmi beş liraya satılıyor. Tabii ki bu markadan markaya da farklılık gösterebilir. Bunun için farklı markaları araştırıp ondan sonra alırsanız daha uygun fiyata ısıtıcı alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yüz wattlık bir cihaz. Gördüğünüz gibi şu kısımda da ayar tuşu var. Buradan istediğiniz dereceye getirebiliyorsunuz ısıtıcının ayarı. Burada da gördüğünüz gibi dereceler yazıyor. Ee, yaklaşık da otuz dört dereceye kadar çıkabiliyormuş bu ısıtıcının ayarı. Ee, bu ısıtıcı suyu dengelediği zaman, akvaryum içerisindeki suyu dengelediği zaman buradaki kırmızı ışık yanıyor ve ısıtıcının durduğu anlamına geliyor. Isıtıcı çalışıyorken de o kırmızı ışık sönüyor ve ısıtıcı akvaryumu ısıtmaya devam ediyor arkadaşlar. Akvaryum istenilen sıcaklığa geldiği zaman da kırmızı ışık yanıyor ve ısıtıcının durduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bugün sizlere ısıtıcı hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.